Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra e, tekrar video çekmeye başladım. E, biraz bir aylık falan bir ara vermiş oldum. E, ama tekrar tariflerimle e, videolar çekmeye devam edeceğim. E, burası annemin e, balkonu, <laughs> çiçek bahçesi. E, annemdeyim ben şu anda. E, onun e, çiçek bahçesinden, balkona yapmış olduğu böyle çiçek köşesinden size merhaba demek istedim. E, böyle çiçeklerle güzel bir açılış yapalım istedim. E, bugün sizlerle yeşil domates dolması yapacağım. E, taze baharatlarla zeytinyağlı çok güzel bir dolma. Yapanınız bileniniz var mı bilmiyorum ama ben yeni keşfettim, denedim ve çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman ne yapalım? Bu çiçekleri burada bırakalım ve mutfağımıza gidip tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimi ben şu anda hazırladım. Domateslerimi e, bu şekilde yıkadım. E, birazdan bunların içlerini e, alacağız. E, öncelikle tavama üç tane soğan e, doğrayacağım. Soğanların bir tanesi büyük. Bol soğanlı olması gerekiyor bu tarifte. Çok yakışıyor. E, iki tanesi büyük, bir tanesi e, küçük soğan. Yani ortalama üç tane orta boy soğan kullanabilirsiniz. Öncelikle soğanlarımı şimdi doğrayacağım küp küp şeklinde. Tavamın içerisine alıp bunları kavuracağım. Evet, soğanlarımın hepsini küp küp doğradım arkadaşlar. Tavamın içerisine e, zeytinyağı alacağım. E, yaklaşık e, ölçü vermek gerekirse bir çay bardağı kadar zeytinyağını tavamın içerisine alıyorum. Daha sonra soğanlarımı tavamın içerisine ekliyorum. Ocağımızın altında yakalım. Evet, e, soğanlarım tavamın içerisinde e, kavrulurken biz de domateslerimizin içerisine alalım. Şu şekilde önce e, kapağını böyle kesiyorum. Bunları daha sonrasında e, üzerinde kullanacağız. Şöyle kenarlarından aynı biber dolması gibi düşünün. Şöyle keseceğim. Biraz da şöyle ortadan bir iki delik açabiliriz. Daha kolay çıkması için.
Sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla alabilirsiniz içine. Bu şekilde. Böyle içinde fazla gördüğünüz yerleri şu şekilde kaşıkla kazıyarak içini tamamen temizleyebilirsiniz. İçinden çıkardığımız bunları e, hiçbir şekilde atmıyoruz. Bunları harcımızın içerisine doğrayıp kullanacağız ve gerçekten çok e, lezzetli bir tat verecek. Onları da dolmamızın içerisinde kullanacağız. Bütün domateslerimi bu şekilde içlerini alarak yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde detaylı bir kez daha gösteriyorum. Bu şekilde e, başlığını kestim. Bunu daha sonrasında üzerinde kullanmak için. Sonra bu kenarlarından şu şekilde kesiyorum. Sonra bir iki çizik böyle ortasından atarsanız daha kolay olacaktır. Şöyle. Sonra tatlı kaşığı yardımıyla bu şekilde bakın kolayca çıkıyor aslında. Daha sonrasında şöyle içini temizlemek kalıyor size. Tamamen içindeki bütün çekirdeklerini, zaten çok çekirdekli olmuyor bu. Bütün çekirdeklerini elimizden geldiğince böyle temizliyoruz. İçi bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, domateslerimin hepsini bitirdim. Bunları şimdilik kenara alıyorum.
Burada da e, çıkarmış olduğum e, domatesin içleri var. E, suyu dahil hiçbir şekilde domatesimizin içine atmıyoruz. Çünkü kullanacağız bunları harcımızı yaparken. E, inanın çok ayrı bir lezzet veriyor. E, kesinlikle israf etmeyin. E, bunları ben şimdi ufak ufak keseceğim. İçerisinde ağza gelecek şekilde. Çok incelemeyin. Hafif diri olsun. Ağza geldiği zaman yerken çok lezzetli oluyor. Şöyle biraz üstünden geçeceğim ben. Evet, bunları da doğradım e, bu şekilde. Dediğim gibi hafif diri kalırsa daha lezzetli olacaktır. Şu şekilde doğradım. Suyunu da kesinlikle dökmüyorum. Çünkü dışarıdan ekstra bir su kullanmayacağız. Tamamen sebzelerimizin suyuyla pişireceğiz hepsini. Burada da soğanlarım şu şekilde hafif karamelize oldu. Bu noktada iki su bardağı yıkamış olduğum pirinçlerim var. Yaklaşık iki kilo domatesim vardı benim. Bunun için de iki su bardağı pirinç yeterli gelecektir. Pirinçlerimi ekledim. bir iki dakika sadece pirinçlerimi hafif kavuracağım soğanla beraber. Daha sonrasında diğer malzemelerimi eklemeye devam edeceğim. Pirinçlerimi de bir iki dakika kavurduktan sonra burada doğramış olduğum domateslerimi içerisine suyuyla beraber ekliyorum. bir iki dakikada bunlarla birlikte kavuruyorum. İçine ekstra dediğim gibi su eklemiyorum. Tamamen domatesin kendi suyuyla ve zeytinyağıyla pişecek. E, bu şekilde e, bir iki dakika kavrulmasını sağlayacağım.
Evet, birkaç dakikada pirincimi kavurdum. Bakın domatesin suyunu çekti zaten pirinç. Ekstra bir su eklemedim. Bu yeterli gelecektir. Şimdi içerisine birazcık, e, şöyle bir çay kaşığı dolusu kadar karabiberimi ekliyorum. Hatta çok azıcık daha ekleyebilirim. Tuzumu ekliyorum. üç çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Altını kapattıktan sonra da taze baharatlarımı ekleyip dolmalarımızı doldurmaya başlayacağız. Ama ben birazcık daha e, zeytinyağı eklemek istiyorum içerisine. Zeytinyağı ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Bu dolmayı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tam da mevsimi zaten şu anda. Pazarlarda, manavlarda rahatça yeşil domatesi bulabilirsiniz şu anda. Bence mevsimindeyken denemelisiniz derim. Bu yeterli. Ee, karabiberimi, tuzumu ekledim. Birazcık karıştırdım. Ocağımın altını kapatıyorum. Ee, taze baharatlarımdan ekleyeceğim. Ee, şöyle iki üç dal kadar e, reyhanım var. E, bunları şimdi içerisine ekleyeceğim. Böyle bıçakla e, kesmenize hiç gerek yok. Elinizle şu şekilde ufak ufak yapın. Yeterli olacaktır. İçerisine böyle hafif ağzınıza gelmesi onu çok e, lezzetli bir hale getirecek. Taze reyhan yoksa evinizde e, ya da çevrenizde yoksa, her şehirde var mı bilmiyorum. Aktarlarda kurusu da satılıyor bunun. Kuru reyhan olarak da alabilirsiniz. Birçok yemeğe çok yakıştırıyorum ben. Çok güzel oluyor. Bunu bu şekilde elimle irili ufaklı doğrayarak ekliyorum içerisine. Evet, reyhanlarımı içerisine attım. Şöyle iki üç dal da e, taze nanem var. Bunları da aynı şekilde hiç bıçak kullanmadan böyle elimle irili ufaklı içerisine doğruyorum. Bu yemek taze baharatlarla gerçekten çok güzel oluyor. Muhakkak denemelisiniz bence. Dediğim gibi taze baharat sevmiyorsanız, böyle taze e, yeşillikleri kullanmıyorsanız e, kuru nane, kuru reyhan, damak tadınıza göre kullanabilirsiniz.
Burada e, bir de biberiyem var benim. Taze biberiye. Şöyle e, iki dal. Bunlardan da içerisine ekleyeceğim şimdi. Bunu zaten şu şekilde sıyırdığınız zaman hepsi geliyor böyle içerisine. Bu gerçekten apayrı bir lezzet veriyor biberiye. Şöyle ufak bir tane de e, taze kekiğim var. Onu da bu şekilde elimle kopararak içerisine ekliyorum. Bu da çok güzel lezzet veriyor. Bütün taze baharatlarımı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tabii ki altı kapalı ocağıma, bunu unutmuyoruz. Ocağın altını kapattıktan sonra taze baharatlarımızı içerisine ekliyoruz. Evet, içimiz şu anda hazır. Ee, şimdi doldurmaya geçebiliriz. Şöyle iç harcımı size biraz da yakından göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki muhakkak bunu denemelisiniz. Şimdi dolmalarımızın içerisine doldurabiliriz. Çok bastırmadan, çünkü pirinçlerimizi çok pişirmedik. Sadece domatesin suyuyla piştiği için bastırmıyorum. Bu şekilde biraz hava almasını sağlayarak bırakıyorum. Kapağını da kapatıp tencereme yerleştiriyorum. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, dolmalarımın hepsinin içlerini doldurdum. Kapaklarını bu şekilde kapattım. Bir kabımın içerisine yine bir çay bardağından birazcık fazla olabilir zeytinyağımı ekledim. Bunun içerisine birazcık, yani şöyle iki çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Burada yine bir dal e, nanem var. Aralarına şöyle tat vermesi için ekleyeceğim. Şöyle kenarlarına koymanız yeterli. Burada yine reyhanım var. Taze reyhan. Bunlardan aralarına ekleyeceğim. Ki dışının da e, lezzetli olmasını istiyorum. O yüzden biraz da dış tarafını lezzetlendirelim. Çünkü içimiz çok lezzetli oldu. Bu arada iç harcınız artabilir. Hatta benim birazcık arttı aslında. Domateslerinizin boyutuna göre artış e, artabilir yani. E, hiç üzülmeyin çünkü e, yapmış olduğumuz iç harcın içerisine birazcık daha su ekleyin. Pişirin tamamen. Pilav olarak yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki emin olun. O yüzden artan pilavınızı o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da kırmızı domatesin içerisini boşaltıp harcınızdan kırmızı domatesleri doldurarak yapabilirsiniz. Şimdi bu zeytinyağlı harcımı dolmaların üzerinden şu şekilde gezdiriyorum. Hafif üzerlerine de gelecek şekilde aralarından da bu şekilde.
İçerisine kesinlikle dediğim gibi ekstra bir su eklemeyeceğim. Ee, şimdi yağlı bir kağıt kapatacağız üzerine. Onu da göstereceğim nasıl yaptığımı. Yağlı kağıdımı bu şekilde hazırladım. Yuvarlak kestim. Bunu şöyle katlayacağım önce. Şu şekilde ortasından bir hava açacağım aslında. Böyle tencerenin içerisine, dolmaların üstüne yağlı kağıdımı yerleştiriyorum. Ee, bu e, içeride dolmaların pişerken e, havanın e, tamamen tekrar e, dolmaya geçmesini sağlıyor buharın ve e, daha güzel, daha lezzetli olmasını sağlamış oluyor. Kapağını da kapatıyorum. E, bu şekilde e, orta ateşte e, dolmalarımı pişireceğim. Yaklaşık e, otuz ila kırk dakika arasında pişecektir. E, zeytinyağlıların e, şöyle bir e, özelliği var. E, dolmalarım piştikten sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda dolmalarımı bekletiyorum ağzı kapalı bir şekilde. E, tamamen soğuduktan sonra buzdolabına alıyorum ve bir gece bekletiyorum. Bir gece sonra dolmalarını çıkardığınızda daha lezzetli, bütün lezzetini içine çekmiş olacaktır. E, bunu yapabilirseniz gerçekten e, daha lezzetli olacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunu ocağımıza alıyoruz ve pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, dolmam pişti. E, oda ısısına geldi. Ben daha sonrasında bunu bir gece, hatta e, akşam üzeri yapmıştım ben bu dolmayı. E, şu anda da ertesi gün akşam, yani yirmi dört saat buzdolabında kalmış oldu dolma. Çok da güzel pişti. Bakın ben size demiştim ya hiçbir şekilde su eklemiyoruz diye. Hem zeytinyağı vardı hem de kendinden içindeki e, suyla beraber daha çok sulandı. Çünkü bu dolm, e, dolma, yani domates dolması yeterince e, yeşilliğinden dolayı sulu olduğu için sizin ekstra bir su koymanıza gerek kalmıyor. Şimdi servis tabağıma alacağım ben bunları. Dışına attığımız baharatlarla da dışındaki de çok, e, dışındaki de çok lezzetli oldu. İçerisine ekstra su koymadığımız için emin olun tadı kendiliğinden o kadar lezzetli ki mutlaka denemelisiniz. İçine bastırmadığımız halde kimisi, e, taşmış bile yani pirinçler.
Yaptığınız her zeytinyağlı yemek mutlaka buzdolabında bir gece, vaktiniz varsa yirmi dört saat beklettiğiniz zaman emin olun daha güzel oluyor. Bütün zeytinyağlılarda. Şöyle birazcık sosundan üzerine de gezdireceğim. Çünkü sos o kadar güzel ki. Ekstra su yok çünkü içerisinde. Ben size bir de şimdi şöyle bir tanesini dokusunu göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel pişmiş ki. Direkt dağılıyor zaten. Gayet güzel olmuş. İçi de çok güzel. Bütün lezzeti beklediği için buzdolabında bir gün boyunca bütün lezzeti de içine çekmiş zaten. Çok da güzel pişmiş bakın. Çok güzel dağılıyor. Dediğim gibi mutlaka denemelisiniz bence. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.